Arslan Bulut, virüse karşı Trump pazarlama şirketi. ABD Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü, Ebola'ya karşı geliştirilen Remdesivir adlı antiviral ilacın koronavirüsle mücadelede işe yaradığını açıkladı. Çeşitli ülkelerdeki hastanelerde yapılan deneylerde ilacın semptom süresini 15 günden 11 güne düşürdüğü iddia edildi. 5 gün önce tıp dergisi Lancet'te yayımlanan bir diğer araştırmada ise ilacın işe yaramadığı belirtilmişti. Dünya Sağlık Örgütü ise koronavirüs tedavisinde kullanılan Remdesivir adlı antiviral ilacın ilk tam kapasiteli klinik denemelerinin başarısızlıkla sonuçlandığına dair bir raporu yayınlamış, sonra da yayından kaldırmıştı. Yayınlanan raporda Çin'de 237 hastayla yapılan denemede ilacın hastalara faydası olmadığı ve kan dolaşımı sistemindeki patojenlerin varlığını azaltmadığı belirtiliyordu. İlacın üreticisi Amerikan Gilead Sciences şirketi ise yapılan çalışmanın sonuçlarının yanlış aktarıldığını savununca Dünya Sağlık Örgütü yanlışlıkla yayınlandı diyerek raporu yayından kaldırmıştı. Şirket ilacın virüsün hücrelerin içinde üremek için ihtiyaç duyduğu bir enzimi hedef alarak çoğalma yeteneğini sekteye uğrattığını ileri sürüyordu. Bu arada aynı şirketin ABD Başkanı Trump'ın Işık Hızı projesi çerçevesinde aşı üreteceği de açıklandı. Buna göre Gilead şirketi ordu ve devlet kurumlarıyla ortak çalışarak ilk planda 100 milyon doz aşı üretecek. Gazeteci Güler Kömürcü, Gilead şirketinin Türkiye bağlantısı bulunduğuna dair bir kulis bilgisi paylaştı. Bu bilgiye göre Gilead'ın ortakları arasında ABD eski Savunma Bakanı Donald Rumsfeld'le Sultanahmet'te bir otelciyle ilişkisi bulunan İspanyol bir iş kadını da var. Kömürcü, Sultanahmet'teki otelcinin o otelleri de İspanyol kadının parasıyla aldığı da bir başka kulis. Tüm dünyanın umudu olan Trump'ın açıkladığı koronavirüs aşısını üretecek firmanın AIDS aşısını da ürettiği biliniyor. Trump'ın duyurduğuna göre korona aşısını bulan bu şirket daha önce de AIDS ve de SARS'ın da aşısını bulan şirket dedi. İlginçtir, bu mesajlardan hemen önce Türkiye'de Oktay Sinanoğlu'nun ön sözüyle yayınlanan William Engdahl'ın Ölüm Tohumları kitabını okumuştum. Rumsfeld'in Gilead şirketine ortak olduğu orada da belirtiliyor ama daha önemlisi Gilead şirketi sadece AIDS ve SARS'ta değil, MERS'te, kuş gribinde ve domuz gribinde de rol almıştı. 1 Kasım 2005'te Grip Salgını Strateji Planı adlı 381 sayfalık bir rapor açıklayan dönemin ABD Başkanı George W. Bush, bilim adamları H5N1 veya kuş gribi salgını olacağı konusunda endişeliler dedi ve bu gribe karşı Tamiflu adlı ilacın kullanılacağını bildirdi. İlacı Dünya Sağlık Örgütü öneriyordu ve Roche tarafından üretilmişti. Ancak ilacın patenti Gilead şirketine aitti ve Bush'un hükümetinde yer almadan önce Rumsfeld bu şirketin yönetimindeydi.
ABD Sağlık Bakanlığı 2 milyar dolarlık Tamiflu aldı ama ilacın hiçbir faydası yoktu. Çünkü zaten kuş gribi diye bir salgın yoktu. Bu arada bütün dünyada 15-20 tavuğu bulunan köylülerin tavukları bile itlaf edilirken Amerikan şirketleri Türkiye'de tavukçuluk sektörüne giriyordu. Bush, kuş gribinden yüz binlerce insan öleceğini, hatta sadece ABD'de 2 milyon insanın kaybedilebileceğini söylüyordu. 2009 domuz gribinde de aynı senaryoyu uyguladılar ama dünyayı korkutmayı başaramadılar. Koronavirüs salgınında ise ABD'yi yöneten şirketler hedeflerine ulaşmış oldu. Şimdi Remdesivir denilen ilacın pazarlanması için de Tamiflu senaryosuna benzer bir senaryo yine Gilead şirketi tarafından ve Trump pazarlama üzerinden uygulanıyor. Arslan Bulut.